Trendyol Süper Lig'in 7. haftasında Galatasaray deplasmanda Alanyaspor'u Mauro Icardi'nin golüyle 1-0 mağlup etti. Asisti yapan Singo öyle bir hareket yaptı ki golden çok konuşuldu. Lütfen abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için çok değerli. Bu galibiyetle Sarı Kırmızılılar tarihi bir rekora imza attı. Galatasaray lig tarihinde ilk kez sezona 7'de 7 yaparak başladı ve kendi rekorunu kırdı. Daha önce en iyi başlangıcını 6 maçlık seriyle yapan Cimbom, OkanBuruk yönetiminde hız kesmeden yoluna devam ediyor. Üstelik son 32 deplasman maçında da gol atarak Süper Lig tarihinin en uzun serisine ulaştı. Namağlup liderliğini sürdüren Galatasaray, önümüzdeki hafta hem Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool'a hem de ligde Beşiktaş derbisine moralli çıkacak.